Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Stickman Warriors oynayacağız. Bu ikinci bölümü. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum, yine söylüyorum her videoda. Çok geçmeden videoya başlayalım. Start. Arkadaşlar biraz oynadım. Level atladık. Arkadaşlar bu sizin için. Arkadaşlar bayağı bir zor. Uf. Oyun zor. Bayağı bir zor. Hop arkadaşlar bu sizin için. Arkadaşlar bakın izleyin. Arkadaşlar bu oyunda bazenleri bug oluyor. Bug. O yüzden de bildiğin oyun oynanamıyor. Şöyle öleceğim orada ya. Siyah benim, haberiniz olsun. Arkadaşlar döner tekme, bir tane daha kılıcı batı. Aa, of öldüm. Öldüm. Hadi takım arkadaşım yaparsın. Uy. Arkadaşlar öldürüyor. Haydi lan. Aşağı in. Arkadaşlar vurdu. Bir tane daha vursa kazanacak. Yok arkadaşlar. dört kilimiz oldu. Arkadaşlar nasıl olacak ya bir daha. Ses azalttım biraz. Arkadaşlar on sekiz kill olması lazım. Kaç kaç kaç. Tamam arkadaşlar kaç. Hayır kaçmıyor. Ölecek şimdi. Nasıl vurdun öyle? Vur kafasına vur. Aferin. Aha ölecek. Canım çok az arkadaşlar. Ay. Allah. Arkadaşlar ölmesin. Dua edin. Abone olun. Abone olun. Gidecek. Bir daha oynayacağız. on sekiz kill yapmamız lazım. Bismillah. Uf, İzabel ya. Oldu. Bacaklar, bacaklarım iki metre açtı.
Takım arkadaşım gelip bana vuruyor. Hey, arkadaşlar burada kaldım. Yardım edin. Yardım edin. Çıkmıyorum arkadaşlar, bu ne? Gel, gel lan. Arkadaşlar böyle güzel. Çıkamıyoruz ama yapacağımız bir şey yok. Takım arkadaşım da ölecek. Yanıma gelsin iki dakika. Uf, ne güzel vurdum ama. Özel bölgesine vurdum arkadaşlar. Lan gel gel. Arkadaşlar burada kaldım. Dur. Yardım edin. Takım arkadaşımın umurunda değil. Aferin sana. Canın azal takım arkadaşım, gitme. Çünkü ben duyuyor. Al, o nerede ben nerede? O İstanbul'da ben Malatya'da. Ama ben niye gittim o kılıcı aldım ya? Arkadaşlar öleceğim. Takım arkadaşım da öldü ölecek. Ha geliyor arkadaşlar, bana gelenler ölüyor. Takım arkadaşım öldü ölecek, canı bir. Öldü. Üste çıksın, üste çık. Takım arkadaşım üste çık. Üste çık. Ya sen nasıl bir çocuksun, üste çıksana. Bu beni duymuyor. Keşke ses olsaydı. Aha vallahi dinledi beni. İyi, öldü. Aha ben öldürecekler. Arkadaşlar. Son sekiz kilo kalmıştı. Arkadaşlar iki dakika bir durun, bir sıkıntı çıktı. Arkadaşlar geldim. Bir sıkıntı çıktı. Arkadaşlar. Bir dakika durun bak buraya. Arkadaşlar. Yorumlara bak. Lütfen yazın. E, kim daha iyi oynuyor? Yani bu karşımdaki adam mı yani? Bu robot mu iyi oynuyor yoksa ben mi? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Of nasıl vurdum ama arkadaşlar. Her şey sizin için. Pa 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 pa. Ama birini öldürdüm arkadaşlar. Takım arkadaşım ölecek. Arkadaşlar şimdi onu da öldüreyim. Takım arkadaşım gitsene, canın az. Senin yapacağın iş. Bunun gibi takım arkadaşım geldi ölüyor ya. Uf. Arkadaşlar daha canım bile gitmemiş. Bismillah deyip bırakın beni. Bırak.
Uf, arkadaşlar öldüreceğim. Aha bir tanesini öldürdüm. Sen de gel, sen de gel. Küçük çocuk. Aha o da öldü arkadaşlar. Bir canım gitti sadece. Onu da öldürdüm. Kafama, kafamdan yersem bitti. Normal defterin kapını. Hop. Küt. Arkadaşlar. Kılıç. Kılıç gücü. Sizin için. Şunu öldüreceğim bu adamı sizin için ha. Öldürdüm arkadaşlar. Bir dakika. Uf. Çok pis vurdu. Tam yedi kill kalmıştı böyle oyunu. Boş ver. sekiz, yedi kill kalmıştı. yedi kişi daha öldürsek öbür seviyeye geçiyorduk ya. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu seviye. Arkadaşlar. Tı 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 tı. Bismillahirrahmanirrahim. Bak strese gireyim, bak sinirleniyorum. Aha birini öldürdük. Aa, üç kişi öldürdük pardon, birini ne? Evet takım arkadaşım beni öldürecektin. Az daha. Aferin sana. Helal olsun. Hadi şu kılıcı batır artık bir yerinden bu adamın. Batır! Arkadaşlar dur onu sıkıştırdım. Bırakmam onu. Aha bak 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 bak. Hayır bakın. Siyahlı olan benim ha. Beyazlı olan takım arkadaşım. Belki bu bazı bu oyunu oynamıştırsınızdır. Abi dur. Arkadaşlar. Durun. Şurada kafasına kafasına. Burnuna burnuna vuracağız. Arkadaşlar bu sizin için. Allah! Bak şöyle. Telefonu kıracağım. Bak Mert gülme. Siktir git bak. Sinirlendirme Mert. Arkadaşlar arkadaşlarımın yanındayım. Mallar öbür odadan bana, bana seslenirler. Sen şu an ses duymuyorsun ama. Bekle bekle bekle. Hocam iki saattir bu videoyu çekmek için diyeyim hangi videoyu çeksem hangi videoyu çeksem bilmem. En sonunda düşündüm taşındım. Ben ki Stickman Warrios'u çekelim. İyi izleniyor dedim. İyi izlenir dedim.
Arkadaşlar durun. Şunu bir öldürelim. Takım arkadaşım. Allah elim kaldı lan. Aha arkadaşlar çıktı. Çıktı. Ama onlardan çıkmadım. Bekle. Gel buraya kaçma. Arkadaşlar aferin sana. Öldüm. Öldüm. Aferin lan takım arkadaşım, beni korudu lan. Adamsın lan. Canımı sana bak canım oğlum. Arkadaşlar bu son darbe.
Ha ha ha, bunlar gene şey yapıyor. Gene kaybettiler. Ha ha ha.
Siktir git, siktir git çocuk, mal mal konuşma bak.
Ya oğlum daha bir tane maç kazanamadın. He.
Siktir git. Lan.
Bana ne, gitmem. Bana ne?
Git lan oğlum bak vallahi sana kalkıp vuracağım.
Tamam ha, gideyim ha. Gideyim ha.
Arkadaşlar bunun sesini değiştireceğim bu ibnenin. Götoş ya. Arkadaşlar bak geldim. Küfür ettim. Sinirlendim ha. Üf. Geldim abi. Arkadaşlar. O çocuğun sesini değiştireceğim. İkimizin sesini şeye koyacağım. Benim sesimi aynı koyacağım. Haberiniz olsun sana demeyin. Ses değiştirdin, ses değiştirdin. Onun sadece sesini değiştiriyorum. Kendine sesin normal. Sonra demeyin abi sesi değiştirdin sen. Kesin yalan atıyorsun. Bu senin gerçek sesin değil. Gerçek sesim ha. Haberiniz olsun. Bunun sesini ben aynı yapıyorum. Çok kolay. Yani bir uygulama var. Aynı, yani kendi kendi ilk kendi sesini alıyorsun. Sonra o sesi başka başkalarına kullanıyorsun. Boş verin. Oğlum kapıyı açma, siktir git bak. Hı. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika dur. Gelme. Gel. Gel. Kalk gel. Siktir git. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Her her abone, her like, her yorum Mert'e bir vuruş. Videosunu çekip atacağım size. Vuracağım, vuracağım, bırakmayacağım. İzleyin bak şimdi sesler geliyor. Bak böyle sesler gelecek. Görüşürüz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi Scary Teacher videosu atacağım. Bye bye.